Kazakistan'dan Almatı Havalimanı'ndan merhaba sevgili izleyenler. TAV Havalimanları Holding'in pandemi döneminde işletmeciliğini aldığı ve süresiz olarak işleteceği, sahibi olduğu Almatı Havalimanı'ndayız. Burası hem Türkiye için hem Türk Hava Yolları için, özellikle de TAV Havalimanları için ciddi anlamda bir değer ifade ediyor. Yanımızda Kazakistan TAV Genel Müdürü Alp Er Tunga Ersoy var. Alper Bey ile hem bu Almatı Havalimanı'nın geleceğini hem Türk Hava Yolları ile burada nasıl bir işbirliği yapacaklarını, bir de genel anlamıyla Kazakistan ve özelde de Almatı'nın havacılık geleceğini konuşacağız. Merhaba Alper Bey.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç de olsa bir kez daha hayırlı olsun diyeyim.
Teşekkürler.
Kesinlikle ümitli olduğum bir yer. Hem sizin için hem Türk Hava Yolları için hem de Türk sivil havacılığı için. Türk sivil havacılığını gerçekten burada coşturacak bir şey var yani. İşbirliği modeli var, gelişme modeli var. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte yeni terminalin açılışı çok önemli olacak bence. Sizden detayları alalım. Burayı ne zaman aldınız? Nasıl bir vizyonla aldınız? Şu anki gelişmeler ne durumda ve yeni terminal ne zaman hizmete girecek?
Biz e, görüşmelere e, pandemiden önce başladık. Sonra pandemiyle biraz sekteye uğradı ama havacılık e, eskiden beri devamlı büyüdüğü, geliştiği için ve Orta Asya'da da bu gelişimin hızla devam edeceğini düşündüğümüz için e, pandeminin ortasında satın alma işlemini gerçekleştirdik ve iki bin yirmi bir e, Nisan ayının yirmi dokuzunda işletmeyi devraldık. E, yatırımımız başladı. Yaklaşık iki yüz milyon e, dolarlık bir yatırımımız var. Yeni bir terminal binası inşa ediyoruz. Çünkü mevcut e, terminal binası uzun yıllardır kapasitesi yetersiz. E, biz aldığımızda tabii pandeminin e, ortası olduğu için yolcu sayısı iki bin on dokuzda altı nokta dört milyonken pandemide yüzde elli azalınca e, üç buçuklara düştü. Ama geçen sene yedi nokta iki milyon yolcumuz vardı ve pandemiyi geçtik. Bu sene yüzde kırk beş bir artış var iki bin on dokuza göre. Ve yaklaşık dokuz milyon yolcu bekli-, bekliyoruz. E, yani bu esasında bizim buraya olan inancımızın, güvencimizin bir kanıtı.
Evet.
Çünkü pandemiden sonra bildiğiniz gibi hala pek çok havalimanı iki bin on dokuz rakamına ulaşamadı. Ama biz çoktan geçip yüzde kırk beş üzerine çıktık. Bu bağlamda önemli bir yatırım. E, Türk Hava Yolları buraya haftada elli iki elli üç sefer uçuyor. Bunun on beş on altı tanesi yolcu, geri kalanları kargo uçu-, uçuşları. Ve burası onların İstanbul'dan sonraki en büyük kargo hub'ı.
E, biz bundan çok memnunuz çünkü Almatı Havalimanı'nın lokasyonu çok önemli. Bir defa yeni e, İpek Yolu üzerinde, Doğu ile Batı'yı birleştiren bir noktada. O yüzden bizim hem yolcu, hem kargo, hem teknik yıl, in, e, teknik iniş e, uçuşlarımız var. Çünkü doğudan batıya uçarken uzun mesafede hava yolları buraya inip buradan yakıt alıp devam ediyorlar. E, Kazakistan havacılığı hızlı büyüyor. E, biz de e, buradaki lider havalimanı konumundayız. E, amacımız e, terminal binasını önümüzdeki yaz açıp hizmete e, alıp e, burasını daha fazla pazarlayıp yolcu sayısını, uçuş sayısını arttırmak ve burasını Orta Doğu, Orta Asya'nın merkez hub'ı yapmak.
Almatı Kazakistan için önemli bir ticari merkez. Çin'e de çok yakın bir noktada. Dolayısıyla sizin o büyüme hedefleriniziyle örtüşen bir coğrafi konumu var. Siz zaten ona vurgu yaptınız. Buranın dışında, Kazakistan'da, Almatı'nın dışında ilerlemek istediğiniz Kazak, Kazakistan'da başka havalimanı projesi veyahut da hazırlandığınız yeni ihaleler, satın almalar söz konusu mu?
E, biz bölgedeki tüm havalimanlarını takip ediyoruz. Herhangi bir tanesi e, satışa veya e, ihaleye çıkarsa e, o zaman bunlar ilgileniyoruz tabii. Yani sadece Kazakistan değil, aynı zamanda Kırgızistan, e, Özbekistan'daki havalimanları takibimizde. Ama tabii o hava ülkelerin e, ihaleleri hazırlaması ve açıklaması gerekiyor. Bunları bekliyoruz. Amacımız burada büyümek ve Almatı'yı da bu ama bağlamda Orta Asya'nın merkezi konumunda buradaki bizim headquarter'ımız gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi önümüzdeki yıl iki bin yirmi dörtte yeni terminali hizmete açmayı düşünüyorsunuz. Ama siz sadece yeni terminal değil, havalimanının tamamını, kule hariç, hava trafik kontrol hizmetleri hariç her şeyi işleteceksiniz. Buna nasıl hazırlandınız? Şu an zaten devralmış durumdasınız ve işletiyorsunuz. Yenilikler neler olacak?
İşlettiğimiz yer on dört havalimanının kimisinde güvenlik bizde, terminal bizde, ground handling hizmeti veriyoruz. E, bazısında kargo işini de biz yapıyoruz. İlk defa burada yakıt işi de bizde. Yaklaşık iki yıldır burayı işletiyoruz. Biraz tabii e, komplike bir e, yapısı var yakıt işinin. E, sağlam, zamanını sağlamanız lazım, zamanını getirmeniz lazım, uygun şartlar depolamanız lazım ve uçağa da hizmeti vermeniz lazım. Bu bağlamda biz aldığımız zaman e, yakıt tesisi için bir danışmanlık aldık ve şimdi yakıt tesisine yaklaşık on bir buçuk milyon dolar yatırım yaparak C I G standardına getireceğiz ve yakıt tesisinin kapasitesini arttırıyoruz. Yani bugün otuz bin ton olan kapasiteyi otuz sekiz bin tona çıkartacağız. Yeni terminal binasında e, insansız sistemler e, kuracağız. E, self-check-in gibi, self-drop-off machine gibi, e-pasaport gibi. Amacımız yolcuya hem e, klasik havalimanı hizmeti verirken aynı zamanda teknolojiyle buluşturmak.
Bir de yeni terminal yeşil terminal olacakmış. Yani karbon ayak izinin olabildiğince en aza indirildiği bir terminalden bahsediyoruz. Bu bölgede coğrafi olarak zorlu bir bölge. Kışı ağır geçiyor. O terminali nasıl planladınız? Yeşil terminal derken ne anlamalıyız?
Bunun E D G e, Certificate diyorlar, E D G sertifikası. Kullandığınız malzeme, onların boyutları e, hem çatıda hem e, cephede e, özel bir malzeme, özel üretiliyor. Bu sayede e, enerji tüketimini, su tüketimini ve malzeme tüketimini yüzde elliye varan oranda azaltabiliyorsunuz. E çünkü biz aynı zamanda A C I e, karbon e, sıfır e, target'ını da imza atmış bir şirketiz. Birçok havalimanımızda bu süreç başladı. Almatı'da da yeni terminal bittikten sonra e, A C I'nin karbon e, sıfırlama e, programını uygulamaya başlayacağız. E, amacımız e, çevre dostu, e, yeşil e, havalimanlarını genişletmek.
Yeni terminalin kapasitesinden bahsetmiştiniz. Bu hedefle, yani çünkü görebildiğim kadarıyla sizin planladığınız veyahut da öngördüğünüzün çok üzerinde bir büyüme söz konusu. Yeni terminal bittiğinde iki bin yirmi dörtte hizmete açtığınızda bu büyüme hızına, temposuna bakarsanız üç dört yıl sonra size yetmeyecek gibi görünüyor.
Doğru. E, iki bin yirmi birde altı nokta dört milyondu. Geçen sene yedi nokta iki milyon yolcumuz vardı. Bu sene sonu dokuz milyona ulaşmayı hedefliyoruz. Bunun yaklaşık dört milyonu e, dış hatlar yolcusu. Yeni terminal binasının kapasitesi yedi milyon. Yani bir anda dört milyon oraya geçmiş olacak. Önümüzdeki yılda artış var. dört buçuk milyon yolcu dersek hani yedi milyona ulaşmak birkaç senemi alacak. O yüzden dediğiniz doğru. E, biz zaten o yüzden bir master plan çalışması yapıyoruz. E, belli e, yolcu sayısına ulaştığımız zaman gerek iç hatları gerekse dış hatları büyütmeye başlayacağız.
Yani onun çalışmaları şimdiden başladı diyorsunuz. Şimdi Türk Hava Yolları burada en fazla sefer yapan hava yollarının başında geliyor. Belki bir numara mı?
Bir numara doğru.
Dolayısıyla TAV ve Türk Hava Yolları eşleşmesi burada çok önemli. Bu kargo tarafında siz daha önce herhangi bir meydanda bu denli büyüklükte veyahut da etkinlikte işlettiğiniz, kargoda söz sahibi olduğunuz bir yer var mıydı?
Ee, bizim biliyorsunuz Ground Handling yer hizmetleri firmamız var. Havaş. Evet. Havaş'ın bu konuda tecrübesi büyük. Ee, burası esasında bizim işlettiğimiz havalimanının en büyük kargo e, volümü sahip olan havalimanı. Yıllık doksan bin ton kargo geçiyor e, Almatı Havalimanı'ndan. Havaş'ın desteğini alıyoruz burada. Onlarla beraber çalışıyoruz. Onların bilgi tecrübesini buraya aktarıyoruz. E, bizim Türk Hava Yolları esasında çalıştığımız zaman İstanbul Havalimanı'na başlayan, sonra Gürcistan, Makedonya'ya devam eden bir işbirliğimiz var. Evet. Şöyle örnek vereyim. Gürcistan'a gittiğimizde haftada dört uçuş vardı. Bugün e, günde üç uçuşa çıktı. Makedonya gene haftada dört seferdi. Şu an e, günlük uçuyorlar ve yazın hafta, günde ikiye çıkabiliyor.
E burası bahsettiğim gibi elli iki tane var. Onlar için önemli bir kargo merkezi. O yüzden biz kendi milli e, hava yolumuzla değişik ülkelerde bu ortaklığı devam ettirmek ve büyümekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Onlar da bizim hizmet kalitemizden memnunlar. Karşılıklı bir e, kazan kazan durumu söz konusu.
Şimdi biz burayı T A V Havalimanları Holding'in süresiz işleteceği şeklinde biliyoruz.
Doğru.
Bu süresiz işletme bir ne anlama geliyor? İkincisi, siz burayı kamudan değil özel bir şirketten satın alarak devreye girdiniz. O dönemde de belirli bir risk üstlendiniz ama şu an baktığınızda iyi ki üstlenmişsiniz diyebileceğiniz bir konumdasınız. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Özel bir şirketten almak, süresiz işletme, bizi dinleyenler bundan ne anlamalı?
Bizim e, burası haricindeki bütün havalimanlarımız ya yap işlet devret ya da kira sözleşmesi belli bir süreli olan. Burası ilk defa satın alma oldu. Önceki özel e, sahibinden biz burasını dört yüz on beş milyon dolar karşılığı e, satın aldık ve sahiplendik. Yani burada herhangi bir süre yok. Burası e, biz buraya satmadığımız sürece işleteceğimiz e, ve büyüteceğimiz bir havalimanı. Bu bakımdan da çok önemli. Çünkü ilk satın alma bir bizim için. E, bu bölgede böyle e, satın almalar mümkün. Dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi takip ediyoruz. Eğer olursa bizim finansallarımıza, operasyonel süreçlerimize uygun bir havalimanı olursa devamını da e, düşünüyoruz tabii ki.
Biz de size başarılar diliyoruz. Bu yoğun temponuzu diyelim çünkü şey terminaldeki inşaat çalışmalarını gördük. Biraz da galiba terminalin açılma takvimini ileri almışsınız. Onun için inşaatta da çalışanlar da söyledi. Biz hızla o takvimin ileri alınması sebebiyle tempomuzu artırdık ve yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizi iki bin yirmi dört şey, Haziran'da nasıl bir tablo bekliyor olacak?
Planlamaya göre iki bin yirmi dört Ağustos inşaatın bitimi ama e, tabii inşaat bu konuda çok tecrübeli bir firma. Yaptıkları birçok e, hem T A V için hem diğer havalimanı için inşaat var. Bu işi çok iyi biliyorlar. E, kapasitemiz yetersiz, yani üç milyon yolcu kapasiteli bir terminalde dokuz milyon yolcu karşılamak takdir edersiniz ki çok zor ve çok fazla sıkıntısı var. O yüzden iki bin yirmi dört yazı başlamadan en azından Haziran başında yeni terminali açıp buradaki international yolcuyu tamamen yeni terminale aktarmak ve mevcut terminali de domestic terminal olarak yeniden dizayn edip inşa etmek istiyoruz.
Dolayısıyla iki bin yirmi dört ile ilgili bir şey görünmüyor, sıkıntı görünmüyor. Bir de burası tarihi bir şey, e, meydan diyelim.
Gözükmüyor inşallah.
Almatı ve Kazakistan özelinde baktığımızda siz şu anki yeni terminalin yerinde olan eski havalimanı binasını Söküp o tarihi dokusunu, yapısını bozmadan taşımışsınız. Onu da gördük. Onu ne amaçla kullanacaksınız o eski tarihi binayı?
O bina bin dokuz yüz otuz beşten kalma. Oldukça eski bir bina. Özellikle Sovyet Rusya döneminden motifleri olduğu için e, halkın beğendiği bir bina. O yüzden biz onu tarihi değer taşıyan her bir parçasını tek tek söküp yeni lokasyona taşıdık. Orasının bir bölümü Cumhurbaşkanı, Başbakan için, yani devlet erkanı için diyeyim, e, V I P binası olacak. Bir kısmı da genel havacılık için kullanılacak.
Alper Bey, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, bizi dinlediniz. Çok teşekkürler.